Değerli öğrencilerimiz, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Biliyorsunuz bu üniversite seçme sınavı sonuçlandıktan sonra şu an tercih aşamasındasınız ve tercihlerinizde özellikle ilk iki bine, üç bine giren öğrenciler için gerçekten zorlu bir süreç devam ediyor. Bu süreç içerisinde çok sayıda tercih edebileceğiniz birbirinden kıymetli, çok kaliteli okullar mevcut. İnanıyorum ki hepiniz çok zorluk çekiyorsunuz bu tercih süreci içerisinde. Biz de tabii İstanbul Tıp Fakültesi'nin birer ferdi olarak bin dokuz yüz seksen dörtten beri otuz beş otuz altı yıllık bir serüvenin içerisinde bulunmaktan dolayı size kendi fakültemizi anlatmak isterim. Bizim fakültemiz biliyorsunuz hem Türkçe hem de İngilizce eğitim veren bir fakülte ve Türkçe eğitim veren fakülteler içerisinde, tıp fakülteleri içerisinde en eski olma unvanına sahip. E, hakikaten bin sekiz yüz yirmi yedi yılından beri e, kurulmuş olan ve bu sene yüz doksan üçüncü yılını tamamladığımız bir serüvenin bir ortak parçasıyız. İstanbul Tıp Fakültesi dışında bu böyle bir orta, geçmişe sahip olan bir tıp fakültesi ülkemizde mevcut değildir. Hemen onun altını hakikaten çizmek isterim. İngilizce eğitim bizim için nispeten daha yeni. Şurada üç yıllık bir serüvenimiz var. dördüncü yıl bu, bu sene başlayacak. Öğrencilerimiz dördüncü sınıfa geçmiş durumdalar. E, biliyorsunuz bir tıp fakültesi ya da bir e, öğrenim e, akreditasyonu uygulaması yapıldığında e, mezuniyet tamamlandıktan sonra ancak bir akreditasyon kurulları gelip inceleme yapıyorlar. Dolayısıyla bizim İngilizce tıbbımızın şu an için akredite olmama özelliği tamamen mezun verememiş olmasından kaynaklanmakta. Mezuniyet tamamlandıktan sonra, yani altıncı sınıf bitiminde İngilizce tıptan ilk mezunlarımızı verdiğimiz andan itibaren e, Türkçe tıp müfredatını uyguladığı için ve Türkçe tıpta akredite olduğu için İngilizce tıp bölümümüzde akredite olacak ve geriye dönük olarak da bu İngilizce tıptan mezun olan e, öğrencilerimiz, hekimlerimiz akredite bir okuldan mezun olmuş olacaklar. Ancak mevzuat gereği şu an için henüz e, mezun veremediğimizden dolayı İngilizce tıp bölümümüz Türkçe tıp bölümü gibi akreditasyon e, şeyi almamış durumdadır. Ancak dediğim gibi altıncı sene sonunda ilk mezun verdikten sonra bu akreditasyon işlemleri tamamlanacak ve geriye dönük olarak da akreditasyon sağlanmış olacak ve öğrencilerimiz de akredite bir okuldan mezun olarak yurt dışı imkanlarına daha rahat kavuşmuş olacaklar. Ancak şunu da hemen belirtmek isterim ki özellikle yurt dışında Avrupa ve Amerika gibi ülkelerde İstanbul Tıp Fakültesi'nin tanınırlığı diğer fakültelere göre oldukça iyi durumdadır ve bu üniversitelere ya da bu fakültelere kabul edilmenizde ön şart olarak bile bu konulabilir. Gerçekten İstanbul Tıp Fakültesi mezunu olarak C V'nizde böyle bir yazının bulunmuş olması özellikle yurt dışı okullarda okumayı düşünen öğrencilerimiz için artı bir avantaj olacaktır. Bu hem İngilizce tıp için geçerlidir hem de Türkçe tıp için geçerlidir. İngilizce ya da Türkçe tıptan mezun olmak aslında bu konu için çok fazla önemli değildir. Önemli olan İstanbul Tıp Fakültesinden mezun olabilmektir. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum, gözlerinizden öpüyorum ve bu tercih sürecinde başarılar diliyorum. Hayırlısı, hayırlısıyla e, güzel bir şekilde fakültelerinize yerleşmenizi ve okullarınızı bitirerek ülkemize faydalı olmanızı diliyorum.